Biliyorsunuz ki eskiden, oturur musun? Eskiden astronotlar yoktu. Astronotlar dünya yuvarlak mı bilemezdi. Ta ki Pisagor, Biruni ve Macellan gibi kişiler doğana kadar. Macellan eskiden dünyanın sona erdiğini düşünürlerdi böyle. Yani sona erir de yani o yüzden denizin sonlarından korkarlardı düşecekler diye böyle. Ama dünya yuvarlak olduğu için böyle geri dönebilirlerdi kendi yerlerine. Ama bunu bilmezlerdi. Sonra Portekiz'in de isteğiyle Macellan 5 gemiyle yola çıkmaya gönül verir. 10 Ağustos 1519'lu yıllarda bu şey başladı. Burada 5 gemi çizdik. Sevilla'dan, Pasifik Okyanusu'ndan, Magellan Boğazı'ndan, Atlas Okyanusu, İspanya, Afrika derken Filipinlere geldik. Filipinler'de çok üzücü bir olay oluyor. Daha henüz Macellan 41 yaşındaydı. 1521 yılında 21 Nisan'da bu adada Asya yerinde yakında Filipinler'de yerlilerle savaşında öldü. Yolculuk bitti mi sanıyorsunuz? Hayır. Macellan yanında Juan Sebastian'ı getirmişti. Juan Sebastian onun yanındaydı. Sonra Macellan ölünce o yolculuğu devam ettirdi. Evet, buraya kadar size bildik. Yani Magellan'ın öldüğü yere kadar. Ve sonra yolculuğu Juan Sebastian bitirdi. Peki sadece bu mu vardı? Tabii ki hayır. Asistan günlük diyorduk. Antonio. Antonio da o gemi değil. Asistandı ve yolculuğun günlüğünü yazıyordu.
Antonio da bu gemideydi, evet. Ve şimdi Magellan'ın doğum yılını ve öldüğü yaşını yazacağım. Magellan'ın doğduğu yıl 1480 yılıydı. Ta bu zamanlarda böyle bir yolculuğa çıkmıştı. 1480'de doğdu. 1519'da da yolculuğa çıktı. Sonra yolculuğa çıktıktan dediğim gibi 2 yıl oldu. 2 yıl yolculuğa eşlik edebildi. Sonra 1519, 1521. Evet, buraya kadar dayanabildi.